Akşam raporunu sunmayı sürdürüyoruz. Bugün 28 Eylül bireysel silahsızlanma günü.
Kişiye 5 silah ve 2 taşıma ruhsatı hakkı tanıyan silah kanunu tasarısı halen İçişleri Bakanlığı'nda. Tasarının Ekim ayında Meclis Genel Kurulu'na gelmesi bekleniyor. Uzmanlarsa uyarıyor. Tasarı yasalaşırsa sokaktaki silahlı insan sayısı artacak.
Caner Bey silahını teslim etti. Ben de silah teslim alıyorum.
Bireysel silahsızlanma kampanyasına bir destek de iş adamı Caner Başgezer'den geldi. Başgezer ruhsatlı silahını Bahçelievler İlçe Emniyet Müdürü Hacı Mehmet Aslancan'a teslim ederek kampanyanın ilk adımını attı.
Elimizde bir şekilde bulunan ruhsatlı ya da ruhsatsız adını her ne koyduysak bize miras kalmış olabilir, anısı olabilir, bedava bulup almış olabiliriz, yolda bulmuş olabiliriz. Elimizdeki bu silahlardan arınalım.
Başgezer'e teşekkür plaketi veren Aslancan da herkesi silahlardan arınmış atmosfer kampanyasına katılmaya davet etti.